Selam ile yeni bir videoda, yine bir videoda beraberiz. Güzel bir hafta sonu, cumartesi günü. Sabrina kalktı, kendisi burada. Bakın gördüğünüz gibi. Aylin ahan da burada, yerlerde sürünüyor. Baba açım, baba açım diyor. Şimdi hep beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. Sevdiklerinizi sevindirin. Sakın ama sakın ben yapamadım, edemedim, şöyle yapamadım, böyle yapamadım demeyin. Bakın tipe gördüğünüz gibi yakaladım. Uyumaktan gözleri şişmiş. Hala daha uyuyacağım diyor. Bak şuna, tipe bak. Sabrina kamerayı tutsun. Ben güzel bir şeyler çekmeye çalışacağım. Sizin için güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Sevdiklerinizle muhakkak bunu paylaşın. Çok güzel oluyor. Ben yaptım, defalarca yaptım. Ama bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Ben yapayım, siz seyredin. Sonra da hep beraber yiyelim. Neyimiz var? Yufkalarımız var. Yani bunu Almanya'da dürüm ekmeği olarak da diyorlar. Zeytinimiz var. Bakın burada tereyağlı kaşar peynirimiz var dilimlenmiş. Yumurtamız var. Ondan sonra da bu da Macar sucuğu. O da var. Tavayı aldık. Ocağımızın altını yakıyoruz. O kadar çok fazla bir şeye gerek yok. Ocağımız ısınıyor. Çok az bir şey bunun içine yağ patlattırıyorum böyle. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen? Çok fazla değil. Hemen yağımızı koyduk. Şu kadınları anlamıyorum. Yok ben yemek yapamıyorum. Yok ben şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diyen insanları anlamakta zorluk çekiyorum. Bakın çok fazla bir şey değil, bu kadar. Evet, bunları böyle küçücük küçücük. Evet arkadaşlar, bunları böyle incecik incecik doğrayacağız. Siz bunu içine değişik şeyler de koyabilirsiniz. Ben bunu bu seferlik böyle yapacağım. Bunsuz olmaz abi. Zaten hemen rengini alıyor bunlar. Yapmamız gereken birazcık ocağın altını ısıtıp iki tane de yumurtamızı bunların içine coslattıracağız. Evet, siz buna gözleme de diyebilirsiniz, gözlememe de diyebilirsiniz. Hemen şöyle yumurtalarımızı kırıyoruz. Kırdık yumurtaları. Sabrina'cığım burayı çeker misin lütfen? Gördüğünüz gibi hemen şöyle yapın bunu. Şimdi asıl mesele bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Bir tane bundan alıyoruz. Hemen bu şekildeyken bakın. Hemen ha tuzunu unutmayalım. Evet, tuzunu da attık. Aldık abi bunu. Direkt üstüne bastıracaksınız böyle.
Evet. Görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Şöyle yavaş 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 elinizle çeviriyorsunuz bunu böyle. Yavaş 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 yavaş. Gördün mü bak? Of, fena. Mükemmel oluyor. Tavsiye ediyorum. Yapın. Deneyin. Eşinize, sevdiklerinize yedirin bunu. Yufkamız yumuşacık oldu. Bak, bunu ne yapacağım biliyor musun? Bu kadar. Gördün mü? Bu içinde kalacak. Bu burada. Bak abi bak, iyi izle. Peynirlerimizi de bunun içine koyduk. Evet, Aylin hanımefendi de geliyor. Bak nasıl bakacak şimdi bak. Bunu buradan katladık. Bunu buradan katladık. Bunu da buradan katladık. Bunu da buradan katladık. Gördün mü? Gel şimdi. Koy bunu bunun üstüne. Şimdi bunun üzerine birazcık tereyağı. Evet. Birazcık bunu tereyağından böyle çevireceğiz şimdi. Hemen arka tarafını. Öyle bir oluyor ki. Acayip. Maydanoz da koyuyorum. Çok daha güzel oluyor. Ama Sabrina onları sevmiyor. Ben bunu böyle yapıyorum şimdi Sabrina'ya. Bak. Görüyor musun? Yapman gereken tek şey düşünmek, hayal etmek ve gerçekleştirmek. Görüyor musun? Of. Bu birazcık burada daha duruyor. Oy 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 oy. Ne yapıyorsun kız? Babaya bir beşlik çakma istiyorum ben. Tamam. Öpücük de vereceksin bana.
Nine.
Öpmeyeceğim mi? Sana yemek yapmam. Öpücüğümü ver. Oh, çok tatlı bu. Evet abi. Gördüğünüz gibi. Sabrina Hanımcığım tutalım lütfen. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Evet. Bunu buraya aldık. Bunun içine alacağız. Gel abi. Bunu böyle böl. Bunu böyle tabağımızın içine alacağız. Evet. Bunu şimdi ne yapacağız? Yanına zeytin. Ondan sonra yanına çeri domates. Evet, domateslerimizi de koyduk. Gördün mü? Süper. Ne olmazsa olmaz? Jalapenos. Jalapenos olmazsa olmaz. Bu muhakkak olması lazım. Gel böyle. Hop. Hmm.
Of.
Baba,
Tamam babacığım, ver onu bana. Hadi gel bakalım. Şimdi Sabrina hanımefendinin kahvaltısı hazır. Bakın. Bitte schön. Sabrina şimdi deneyecek. Görüyorsunuz güzelliği. Hmm. Super. <laughs> Çok güzel. Çok güzel oluyor. O da benim maymun kızım. Bu kadar. Bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi ballandırabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ben gerçekten tavsiye ederim. Bak şuna. Görüyor musun?
O.
Hmm.
Da.
Yanına acı biber. Domates.
Beißen?
Baba.
Yes.
Bu kadar. İstediğiniz. Ben şimdi Aylin'e bunun sırf peynirlisini yapacağım. Kendime ekstra yapacağım. Ama bu böyle kısa bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin de hoşunuza gider. Muhakkak deneyin. Çok fazla herhangi bir şeye gerek yok. Yapın abi. Tariflerimi yapın. Benim tariflerim pratik tariflerdir. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hadi bakayım. El sallayın bakayım. Vinky vinkili. Bay bay.